Başkandan bir şey rica ettim. Dedim ki başkan, bizim başımızın derdi bu futbol. En fazla parayı döktüğümüz, en fazla üzüntü veren, en fazla da sevinç de veren, top çizgiyi geçtiği anlar tabii, onun dışında asla dedi ve sen şu futbolun biz maliyetini bilmiyoruz. Yani çok yüklü transferler yapılıyor. Çok, çok zaman oluyor bu, bu sene bayağı yüklendik. Dedim ki Sayın Başkan şunun bütün detayıyla ilk defa bu olacaktır bu söylediğimde. Gel şunu yap. Biz bilelim ya. Oraya ne gidiyor, buraya ne gidiyor. Bu bilgi çok önemli bu. Galatasaray'ın mali tabloları incelenirken üyeler tarafından bir gösterge olur bu bize dedim. Başkan da cevap olarak Hayri abi dedi, istediği şeyi çok iyi anladım. Gelecek toplantıda bunu getirip tabii ki bugün hazırlık değilim, size sunacağım dedi. Bunu söyleyeli aşağı yukarı beş ay falan oldu. Gelmedi gelmedi. Ben de oturdum, iş edindim kendime. O zaman kendim yapayım dedim. Size onu yapacağım şimdi. Doğru, yanlış. Benim arkamda öyle on kişilik, yirmi kişilik muhasebeler falan yok. Ben kafam, gözüm ve önümdeki kalemim ve defterim var. Size futbolun bu senesini anlatacağım. Evvela. Arkası da gelecek tabii. Lütfen beni sabırla dinleyin. Şimdi bu çalışmayı ikiye ayırdım. Yabancı futbolcular, yerli futbolcular. Her ikisinde euro bazda hesapladım. Çünkü artık hepsini birleştirmek lazım. Zaten artık dolar kalktı, tamamen euro. Yerli futbolcuların Türk lirası, ben Türk lirasını da bildireceğim size ama dip rakamları vereceğim. Sizi tek tek yok menajere şu ödenmiş filan de tatlı zamanınızı almayacağım. Merak etmeyin. Şimdi sonuç. on altı tane yabancı sporcu alınmış. Yusuf Demir isimli Türk futbolcusu, yani orijin Türk ama hem yabancı tabiatta, dolayısıyla yabancı futbolcu kadar ama çok da pahalı bir çocuk. Euro bazlı toplam harcamamız seksen yedi milyon eurodur. Türk lirası karşılığı da bir nokta yedi milyardır. Sadece yabancı futbolcuları söyledim. Türk, Türk, sekiz Türk futbolcunun, bekle daha geliyor. sekiz Türk futbolcunun euro bazında maliyeti yirmi dört milyon elli altı bin eurodur. Toplam olarak, toplam olarak euro bazında on altı yabancı, sekiz Türk futbolcu olmak üzere yüz on bir milyon altmış yedi bin yedi yüz eurodur. Bunun arkasında ben varım.
Aksini söyleyen de bana gelsin ama bugün değil. Yönetimde dahil buna. Şimdi dip, dip rakam olarak söylüyorum. Tamamını Türkçe kuru yirmi ile hesaplayarak bir kuruş iki kuruş oynar. Bu seneki bizim bugüne kadarki harcamamız, ben muhasebe vermiyorum size. Yani mali hesabı ama net. Bunların nakit çıkışları ve vadelenmiş olanlar da dahildir buna. Vadelenmiş olanlar da dahildir buna. Toplam T L bazında iki milyar iki yüz yirmi bir milyon üç yüz altmış altı bin T L'dir. Bunda vergi hariçtir. Vergiyi de kattığınız zaman bunun karşılığı en az iki buçuk milyar T L'dir.